Kayıp var. Ek parçası ve büyük posta dahil.
Deri seti. Bunu gördüğümü hatırlamıyorum.
İzole lambası için mükemmel bir şey beyler.
Dostum, bu kardeşim için mükemmel.
Ne dersiniz, artık başlayalım mı? Hadi bakalım.
Eğer bunu almazsan beni döver.
Pekala, evet başlıyoruz. SRG bir rafting ekipmanı 25 dolar, 50 var. Evet 50 verildi, 75 var mı? 75 verildi. 100 dolar oldu. Evet 150 bekliyorum. 150 geldi. 200 geliyor. 200, evet 200 verildi. 300 veren var mı? 300, 300 işte 300 oldu. 400 ne dersiniz? 400 istiyorum. 400 veren 550, 550'ye kadar geldik. 600 bekliyorum. 600 dolar veren var mı?
Bunu onun için alacağız.
600 dolar veren var mı? 600 dolar yoksa satıyorum. 66 numaraya 550 dolara sattım.
İyi bir alışveriş.
Teşekkür ederim dostum.
Rica ederim.
Dostum, şimdilik gayet iyi. Bir örf seti ve kız kardeşim için de bir bot satın aldım.
Ve daha işin yarısında bile değiliz. Bu müzayededen umduğumuzdan fazlasıyla ayrıldık.
Karşınızda harika bir tarihi eser duruyor. 20 bin dolar bekliyorum. 20 bin, evet 20 bin oldu.
20 bin mi?
30 bin var mı? 30 bin geliyor. 30 bin.
Ne yapıyorsun sen?
40 bin dolar veren var mı? 40 bin dolar bekliyorum. 40 bin dolar veren var mı?
Sana müzayedenin sonunda geri
40 bin dolar istiyorum. 40 bin dolar geliyor. Evet 40 bin dolara sattım. 27 numara bulunması çok zor bir parça. 200 dolar verildi. Evet teklif yok mu? Satıyorum. Size sattım. 2500 dolara satıyorum, satıyorum ve 2500 dolara sattım. 110 dolar verildi. 110 dolara satıyorum ve sattım. 600 veren var mı? 600 bekliyorum. 800 veren ama 800'e satıyorum, sattım. Sizin oldu. 4600 dolara sattım. 1200 dolara size sattım.
Hiç iyi gitmiyor. Vay canına, sanırım fazla erken konuştum. Burası gerçekten zorluymuş.
Son derece havalı bir şey satacağız.
Bu daha önce hiç satmadığım bir şey. Gerçekten çok sıkı parçalar gelip gitti ama daha önce hiç mancınık satmamıştım doğrusu.
1500 doların altında kalmayacağım.
Bu harika parça için kim teklif vermek istiyor? Bakalım 500 dolarla başlayalım mı? 500 dolara ne dersiniz? 500 dolara veren var mı? 500, evet 500 geldi. 500, 600 var mı? 600 verildi.
600.